Seni görmek harika kızgın kız.
İkisinden biri olduğunda daha çok hoşuma gidiyordun. Seninle görüşmez.
Çocuklar! Oh, sizi görmek çok güzel.
Ya.
Gel buraya şirin küçük fırlama.
Tamam ben iyiyim, iyiyim, iyiyim.
Değil mi?
Ay gençlik.
Ne haber?
Thor geri geldi. Televizyondaki çocuk bana yine hıyar dedi.
Tekno özürlü.
Aynen, Tekno özürlü 69 bana hıyar dedi.
Çok beceriksizsin, ver şunu. Tekno özürlü, hey yine ben Thor, gök gürültüsü tanrısı. Dinle ahbap, derhal bu oyundan çıkmazsan uçup senin evine geleceğim. Saklandığın o bodruma ineceğim, kollarını kopartacağım ve onları kıçına takacağım. Aa, aynen öyle. Git babana şikayet et seni küçük çakal.
Teşekkür ederim Thor.
Bir daha rahatsız ederse söyle, tamam mı?
Çok teşekkür ederim. Söylerim.
Yardımın gerek.
Hmm.
Her şeyi düzeltmek için bir şansımız olabilir.
Mesela kablolu yayın gibi mi? Çünkü haftalardır beni gıcık ediyor.
Thanos desek?
<laughs> Sakın onun adını anma.